Kanun değişikliği neleri kapsıyor Nesrin Hanım?
Ee, şöyle, bu kanun tamamen sokaktaki kedi köpek varlığını yok etmek için gündeme getirilmiş bir kanun. Ayrıca sokaktaki o gariban kedi ve köpeklerimizin deney dediğimiz bilimsel işkenceye rahatça yollanması için gündeme getirilmiş. Kanunun iki maddesi bu. Sokaktaki sahipsiz kedi köpekleri yok etmek ve sahipsiz hayvanları deneye yollamak. Ama bunu kamufle etmek için özellikle Çevre ve Orman Bakanlığı ve e, Çevre, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Çevre Komisyonu bunu kamufle etmek için Yunus parklarını, pet shopları, cezaları, bir takım teferruatı ön plana çıkardılar ve perdelediler. Yani eğer bu kanun çıkarsa yüz yılın katliamı yaşanacak. E, birin geçen sene bu kanunu önce Orman Bakanlığı hazırladı. Orman Bakanlığı kanununda şöyle bir madde vardı. Bütün sokaktaki kedi ve köpekler toplanır, doğal parklara konur diye milyonlarca hayvandan bahsediyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Milyonlarca hayvanı toplayıp doğal parklara koyacaklar. O zaman biz eylemler yaptık, protestolar yaptık. Ee, Sayın Başbakanımız çok basiretli bir şekilde bizim seslenişimize e, önem verdi, dikkate aldı ve tekrar yasayı alt komisyona yolladı. Yasayı alt komisyona yolladığı zaman e, Sayın Başbakanımız S T K'ların da görüşleri alınsın dedi. Yasa alt komisyona geldi. Türkiye'deki bütün S T K'lar, yüze yakın S T K görüşlerini bildirdi. Toplantılar yapıldı. O kadar çabanın sonunda alt komisyondan yasa üst komisyona geçince üst komisyon hiçbir S T K'nın görüşünü, önerisini dikkate almadan, hatta toplantıya gelen S T K temsilcilerini azarlayarak, e, susturarak tamamen kendi istediği kanunu çıkardı. E, şey, tasarıyı hazırladı. Şu andaki tasarıda da sokaktaki kedi ve köpeklerin toplanıp doğal park diyordu birinci kanunda, beslenme noktaları denilen yerlere atılması söz konusu. O beslenme noktaları da hayvanların ayakta kuruyarak öldükleri çöplükler ve dağ taş. İkinci olay, sokaktaki sahipsiz kedi ve köpekleri deney yolunu açtı. Biz e, kesilen, biçilen, gözü yakılan, midesi yakılan, sonra ilaçla e, üzerinde deneme yapılan e, fareleri, tavşanları, domuzları kurtarmaya çalışırken deney işkencesinden maalesef bu kez de o sokakta zavallı, gariban, zaten yaşam mücadelesi veren kedi ve köpeklerimiz de aynı deney işkencesine yollanıyor. Ve biz HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu olarak gönüllülerimiz, temsilcilerimiz ve derneklerimizle Türkiye çapında e, Başbakanımıza sesleniş e, basın açıklamalarıyla, duyurularıyla eylemler yaptık. Eylem değil, daha ziyade basın açıklaması şeklinde ve bizim artık son umudumuz Sayın Başbakanımız. Bu hayvanların toplanmasının sokaktaki hayvan sorunu çözmediğini, Bir kere de toplandığı zaman, yüz binlerce hayvan katledildiği zaman en geç iki üç ay sonra sokakların yeniden kedi ve köpeklerle dolacağını, çünkü ithalat yasaklanmadan, kısırlaştırma yoğun biçimde yapılmadan, yani olayın kaynağına inen çözümler olmadan bu sorun çözülmeyecek. Yani bu bir kandırmaca ve sadece yüz binlerce hayvan bin dokuz yüz on yılında İngilizler istiyor diye elli bin hayvan hayırsız adaya gitti ve hayvancıklar birbirlerini parçalayarak öldüler orada. Şu anda ikinci hayırsız ada olayını yaşamak üzereyiz. AK Parti iktidarı iktidara gelir gelmez yaptığı ilk işlerden birisi Hayvanları Koruma Kanunu çıkarmayı başarmaktı. Fakat Çevre Komisyonu ve Orman Bakanlığı şu anda yüz yılın katliamını bu iktidara ve bu partiye e, yüklemek üzere. Sayın Başbakanımıza sesleniyoruz. Sokaktaki hayvanların tamamen toplanması sorunu asla çözmeyecek. Çok kısa bir zaman sonra doğal denge içinde, ilahi denge içinde sokaklar yeniden kedi ve köpeklerle dolacak. Hayvancıklarımız katledildiğiyle kalacaklar. Ayrıca Avrupa'da ve uygar dünyada artık deneyler in vitro oluyor. Yani hayvan üzerinde, canlı hayvan üzerinde değil, dokular üzerinde yapılıyor. Avrupa'da deney yaptıramayan büyük firmalar, şirketler Türkiye'ye yöneldiler. Ve onlar için Türkiye deney merkezi olacak. Ne demek? Bizim kedilerimiz, köpeklerimiz ve diğer hayvanlarımız eskisinden daha çok gözleri yakılacak, bedenleri yakılacak, asitler içirilecekler. En fazla ağrı verildikten sonra elleri kolları hepsi makinalara bağlı. Bu defa üzerinde ilaç deneyecekler ve bir gerçek daha var. Türkiye'deki deneyler yeni bir ilacı, yeni bir tedavi bulmak için yapılmıyor. Türkiye'deki deneyler akademik kadronun tamamen kendi akademik çalışmalarına dayanak olsun diye yapılıyor. Dolayısıyla o vücudu kesilen, yakılan, ağrı verilen hayvanlar tamamen bir akademisyenin çalışmasına yer almak için yapılıyor. Benim ve bizim hepimizin son umudumuz Sayın Başbakan. Sayın Başbakan'ın bu toplama felaketini, bu yüzyılın e, katliamını önleyecek tedbirler alacağını, geçen defaki gibi bizim sesimizi duyarak, bu seslenişe kulak vererek bu faciayı durduracağına bütün kalbimizle inanıyoruz.